Aman abi Altar'la iş yap şey olmasın.
Yok yok.
Aman.
Ona şey hiç, hiç, hiç kimse dokunmasın yani.
Hı hı. Sevelim, koruyalım.
Altarı, altarı korumamız lazım abi.
Ona da gerek yok abi. Ona da ona da gerek yok.
Yo yo hiç ona da gerek yok Raşit abi.
Görmeyelim.
Görmeyelim abi.
Evet.
Yok.
Yok.
Çünkü bunlar çocuğun arkasında iş çevirdiler.
Yok hükmünde.
Sahip çıkmak gerekiyor.
Öyle böyle değil yani. Adam bir şey söyleyemiyor. Bugün elli kere söyledim, bir şey söyleyemiyor yani.
Evet.
Dahası var. Daha, dahası, dahasını potaya saklıyorum.
Şimdi şey işte bak koalisyon. Beden dilleri bile anlatıyor ya.
Ben omurga göremiyorum. Ne bedeni?
Evet canım. Çocuğa sahip çıkmak gerekiyor. Hiç de hiç benim bu saatten sonra onunla muhabbet kuracağım yok. Ama kendi yoluna.
Ha.
Hı.
Bak zoraki dahil oluyor bak.
Ben ne desem?
Koş lan koş lan koş lan gidiyorlar lan.
<laughs>
Lan koş koş.
Yakala yakala.
Yakala lan.
He?
Lan gidiyorlar.
Finale
Bayağı yağmur yağıyor ya.
Lan beşinci tur lan bu.
Ben ne sev?
Geride kalma Altar. Yanlarına git.
Ulan.
Ben ne sev?
Yazılacak gibi
Ve stajyer Altar gruba dahil olur.
Şimdi burada herkes biliyor bunların bu yolda yürürken ne konuştuğunu, Tuncay hariç.
Ne konuşuyorlar?
çok pislik yaptığından bahsediyorlar büyük ihtimalle.
Senin işte ne kadar yanlışa battığından, benim ne kadar provokatör olduğumdan, Bahadır'ın ne kadar taraflı olduğundan,
Serkan'ın niye geldiğinden.
Tabii tabii hepimiz.
işte Serkan'ın nasıl sırttan iş çevirdiğinden, yok bir, aynen öyle.
Algı mesaisi yani.
Başka hiçbir şey değil. Raşit bu aralar kendini çok bozdu. Abi biz Raşit'in böyle olacağını zaten biliyorduk. Biz bunu bilerek böyle yaptık, şöyle yaptık. E, Noyan desen zaten işte şimdi ne diyor sana? Bakkal çırağı dedi. Oradan öyle bir algı yaratmaya çalışıyor.
Var ya Bahadır abiyle de oturup konuştum. on dakikadır.
Ya ne yaparsa yapsın.
Yaptıkları olay bu şu an. Algı yönetimi.
İlk önce kendilerini yönetsinler ama.
Ama ne dedik? İnsanlar artık sorgulayarak izliyorlar. Bir bunları dinleyip bir de gerçekten olan biteni araştırdıklarını, izlediklerinde görecekler zaten neyin ne olduğunu.
İzlediklerinde.
Çiğdemin içine atıp kabuğunu ağzıma koydum.
Onlar o koltuğa oturamayacaklar ya.
Gel.
İnşallah Serkan.
Nasıl bir insan oldum?
Yaprak dökümü.
Şu an var ya kudurmuş durumdalar. Kudurmuş durumdalar. Yani şu görüntü onlar için büyük olay. Abi diyor bunlar ne şimdi diyor. Grup mu? Bireysel mi? Bireyseller grubu mu? Abi bunlar birbirlerinin yüzüne nasıl bakıyorlar? Diyor ki Pınar geldi, Buket mutfağa giremez oldu. Ya da işte Serkan'la Tuncay Pınar'ın yüzüne bakmıyor. Bilmem ne bilmem ne. Böyle algılar yaratıyorlar şu an.
He baba he.
Şu an ne varsa işte. Malzemesi bu.
Arada iki tane üç tane yıldıza söylüyorlardır.
Yok ki.
Oo Ragan. Neydi o?
Tabii sen biliyorsun zaten.
Ragnar.
Ragan.
Şöyle diyorlardır. Abi bu kızı biz burada tutmadık mı? Biz tuttuk.
Yok, öyle bir şey fazla diye demiyorlar bana. Kendi aralarında belki.
Kendi aralarında diyorlardır.
Pişmanlar da onun için.
Yok öyle olsa demez.
Aynı şey Çağlar'a ne demiyor?
Onu demezler.
Kaan'la Dilay nerede?
Ha?
Kaan'la Dilay nerede?
Kadrosuzlar mı?
Ha.
Mesai yapıyorlardır. Gece mesaisi.
Şu an uyuyorlar.
Sahur hazırlığı.
Şimdi dinleniyorlar onlar. Sahurda şey yapacaklar.
Onlar yok yok onlar ekip şimdi çalışıyor mesaide ya, onlar yemek yapacaklar.
Dinleniyorlar. Şey mola.
Öyle mi?
Tabii. Şimdi mola saatleri bir e, bir saat sonra şey.
Sahur.
Kaç saat?
Sahur için hazırlıklara başlayacak.
Sahur hazırlığı var bir.
Biz de bağıralım mı? Altar geride kalma diye.
Altar laf dinleme.
Altar'ın gidişi, Altar bize bakarak gidiyor zaten.
Altar'a müdahale etmeyin, boş ver.
Ne söyleneceğini biliyor.
Altar dayan.
Dayan Altar. Bu ateş sönmeyecek Altar.
Allah razı olsun.
Duman geliyor ya.
Ezdirme kendini Altar.
Şu işi var.
Yok yok. Şimdi onların yanında coşkuyorlar.
Tamam.
Abi çok korktuk ya. Getireyim.
Abi minder kapmaca oynayalım. Çok zevkli olmaz mı ateşin etrafında? Sandalye kapmacayı bilir misin? İşte minder kapmaca.
Hiç şu yolda yürümeyen adamlar bugün yürüyüş yapıyorlar ha.
Bu acaba neyin plastik çubuğu?
Gerçekten.
Bu senin mi?
Yo yo bayrağın.
Ha
Bayram mı?
Yok yok arada bir yapıyorlar böyle zaten biliyorsun.
bayrağın mı?
Ama işte bilinerek yapıyor. Ne zaman dışarıdayız o zaman.
Ha, konu oldu mu?
Ha.
Konu oldu mu bir de? Ne yapacak şimdi?
Yok, onlar ahırda konuşuyor onları.
Al bak değnek. Al. Arada çalışırsın masaya falan tık tık diye. Anladın mı?
Çocuklar dersi dinlemediği zaman tahtaya böyle vuracağım, diyeceğim ki bakın çocuklar bunu görün. Bakayım bu şey dağıtıyor mu?
Abi bakkalı talan etti adam.
Son bir tane vardı bak.
Evet arkadaşlar açıklıyorum.
Bireysel.
Hepinizi yerim. Onu yerim. Böyle yerim. Şöyle yerim.
Çıtır çıtır yerim.
Çıtır çıtır yerim.
Pupstar Abdini.
Kaçı satıyorsun çekirdeği?
Abdin.
Kaçı satıyorsun çekirdeği?
Bakacağız fiyatlara.
Büket.
İki buçuk, iki.
Yanıyorum.
Akmasa da.
Abi ama adamın bak bir şey diyeceğim.
Dolmasa da akıyor mu derler? Akmasa da doluyor mu?
Yo çok iyi işlerim.
Adamın böyle sıkışması çok normal şu an.
İşlerim iyi.
Adamın böyle sıkışması çok normal.
Ya normal tabii Tuncay, baksana görüntüye.
Ha, sadece buradan dolayı değil. Altı yarışmacı girdikten sonra
Herkes ona tepkili geldi.
gecesi gündüzü değişti çocuğun ya.
Boyalar ortaya çıktı.
Yerlerde yatmaya başladı çocuk.
Bir de korkulu rüyası Bahadır geldi.
Ha bir de ne kadar güçsüz olduğu,
Şimdi bir yerden mağdur edebiyatıyla prim toplaması
Tabii.
güçsüz olduğu
lazım ya.
Tabii.
tescillenmiş oldu Tuncay.
Konu şu.
Oo, yandım.
Sevgilime yatağımı veriyorum
Çok yandım.
Evet.
bakın.
Ben yerde yatarım.
Ben yerde yatarım.
Hadi be oradan.
Konu bu.
Şuraya oturacağım.
Meral'e bir günde yatak siparişi gelir, sana da gelir.
Sevgilerin gücü adına.
Yemezler.
Ama şimdi şöyle bir şey var.
Ay yüzüm yandı.
Sevgilisi çift kişilik yatakta
Aa,
Yanmayan odun.
yatıyor.
buraya cam kırıkları mı
Ha?
Sevgilisi onu sevse bir
var?
Yanmayan odun.
tanesini ona verir.
Yanmayan odun. Yanmayan sevgi.
Öyle değil mi?
Yüzüm yandı.
Tek
Aa şu nasıl olur
Evet,
çift ama
acaba? Bir saniye abi.
benim de. Onun için arkaya geldim.
diyebiliyorum.
Bazalar çift iki parça, üst taraf tek parça. O yüzden veremez.
Veremez.
Yanıyorum.
Bahadır yakma bizi.
Yanıyorum.
Valla sanki aa, cam var.
Önüne geçiyorsun, yanıyorum diye gidiyorsun.
Abi ya konsey falan burada yapsak
Evet, cam var.
Unuturum.
Not mu yazıyorsun sen havaya?
Oylama oylama.
Ben oylamayı, potayı.
Tuncay.
Güzel olur.
Yüzleşmeler falan.
Yaz dönemi misali.
Yandım ya.
He. Tabii Ütopya'nın gerçeklerini öğrenmek istiyorsa insanlar Tuncay Kesin gazetesinden alacaklar.
Hayır.
<laughs> Bahadır.
Buket Tekin gazetesinden de alıp öğrenebilirler.
Noyan Üzer'in mecmuası
Senin muhitin.
her hafta bayilerde. Benimki mecmua.
Ben de ilk sayımda kurabiye tarifim var.
Abi isim koyabiliyoruz mu?
Çok istiyorlardı. Onu verdim.
Ya
Noyan Üzer.
<laughs>
O ilk, ilk sayıdan ipi sermişsin olmamış.
yo evet Noyan Noyan'ın gazetesi diye ama benim bir ismim var.
Zorunlu gazete, yapacak şey yok Bahadır.
Ben öyle hitap edeceğim bundan sonra. Yani öyle
Ben de ilk sayımda
Güzel.
dışarıda adlandıracaklar.
Ha.
çok sağ olsun sponsorum Demet Akalın'a buradan çok teşekkür ediyorum.
Ben mesela şey
Mecmua mı?
Çok sağ olsun.
Bir şey diyeceğim. Ha, iyi hatırlattın.
Ritüel.
Demet Akalın C D'nin üzerine
Olur.
yani bu bir devamlılık.
yazdığı yazıyla alakalı bir şey yazdın mı?
Heh.
Yok. Sonradan yazdı ki huzur ver yazdım.
Ha, oh.
Arkadaşlar zaten insanlar yedi yirmi dört izleyenler burada ne oluyor ne bitiyor biliyorlar.
Tuncay'a huzur ver yazdım. Demet Akalın burada ilk gazetemin sponsoru. Dolayısıyla buradan kendisine çok ama çok teşekkür ediyorum.
O süper. Gerçekten.
Ve bununla alakalı, evet bununla alakalı da kendisine de ve sevenlerine de aynı zamanda beni sevenlerine çok güzel sürprizlerim var. Öyle değil mi Raşit abi?
Evet evet evet.
Sonuyla alakalı. Ve buradan tarafsız bir bakış açısıyla Ütopya'daki gerçekleri takip etmek isteyen e, sevgili izleyenler
Aa, reklamını
Ama
Bahadır Derici'nin
yap.
neymiş?
gazetesini alacaklar ve evet
Ders olacakmış. Ders olacak.
Bahadır Derici'nin gazetesini alacaklar.
Gerçekten Demet Hanım'a böyle bir şey yazdığı için teşekkür ediyorum. Çünkü bunu bana başka türlü kullandı. Ben de merak ettim. Demet Hanım'a gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Tuncay'a huzur ver dedi.
Adam bir de bunun üzerine yüzsüzlük yapıp sahneye çıkıp böyle yaptı. Bu da size ders olsun dedi.
Biz öğrenince dedik ki böyle böyle yapmışsın dedik. Şey dedi ama sevgili Semih yazdı diyor. Bana yazdı diyor.
Nereden kıvıracağını şaşırmış işte.
Bu lazım mı ya? Bayrak.
Ders oldu işte, böyle yalanlar söylerse bir gün patlayıverir.
B- bütün bu büyük yalanları da bir gün patlar elinde. Aa, hiçbir şey yok.
Şu anda bir gariplik var ya.
Değil mi?
Biz iyiyiz, eski dörtlüyüz imajı var şu anda bence.
Muhabbeti. Sen a- ayıkmadın mevzuyu.
Ha, ben
<laughs>